Dur size bir edit izleteyim o zaman da. Bir oylar, ezler, sikişler hazırlansın.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
I am Muslim. Ananı sikeyim.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
I am Muslim. Yok ya, geri dönmeyiz. Nasıl dönelim, banlıyız ama. <laughs> Her yerden banlıyız amına koyayım. <coughs> Taciz suç mu ya? Ama şey yapabiliriz, bu 5M'de bir hırsız polis sunucusu vardı. Oradan da ban yemiştim. Birisini tehdit ettim diye. Banım açılmışsa <laughs> orada oynayabiliriz. Böyle arada girip eğlenmeli. Evet, maskarlar oynuyor. Onların banı kısa süreliydi. Benim kalıcı süreliydi galiba. Asıl dur. Benim yıllar önce ban yiyen Metin 2 hesabım açılacak 2033'te. Ben o günü bekliyorum. 38 level savaşçı. İçinde 2 tane at madalyonu var. Ne yaptın? Beni hileyle yakalayıp videoya çeken adamın anasına sövdüm. Hem hile videom var hem anasına sövdüğüm videom var. Neymiş efendim? Atta sabit duruyormuşum, metin kesiliyormuş. Böyle şey mi olur baba? Kılıcı sallamıyorum, metin kesiliyormuş. <laughs> Aynen, beni hileyle yakalayıp base'de kutu içine sakladı. O kadar çok like geldi ki 2033'ü bekliyoruz. Cumhurbaşkanına hakaretten o kadar yemiyorsun amına koyayım diyen var. <coughs> Bugün makaranız yerinde bakıyorum. İzletsene. Oğlum yıllar önce X-Files mı? Öyle bir şeye yükleniyordu. X Videos mu? Metin 2 ifşa şeyleri yükleniyordu oraya. Hile videoları, SS'leri falan. Hatırlamıyorum ki şimdi. <laughs> Metin 2 ifşa işte o şey. Mesela birisi sövüyor ya, ifşaya alıyor onu işte. İfşalamak dediğiniz şey illa cinsel bölgelerin insanların haberi dahilinde olmayıp dışarı çıkarılması değildir arkadaşlar. İfşalamak dediğimiz şey birçok farklı şeydir.
X videos porno sitesi abi. Demek ki orası değil. Birini sikmedim çünkü. Oraya atmamışlardır. <laughs> Hani daha o videom yok. Daha o çıkmadı. <laughs> Daha o çıkmadı. Daha şimdilik orada elimiz kolumuz yok. Sen nereden biliyorsun? Bilmiyorum oğlum, chat söyledi ya. Üstün Mürsel izleyeceğiz, evet. Metin 2 ifşa yazıp izleyeceğim. Oğlum öyle bir şey değil ya, hilelerini ifşa ediyorlar. He amına koyayım, şamanı yatırdılar, kırmızı birinci köyde sikiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi kanka? Bundan bahsetmiyoruz ya amına koyayım. <laughs> Sarar diyorlar. 6'da inkılap tarihi sınavım var Cibo. 6'da yarım saat mola versene. İnkılap tarihi anlatayım dostum ben sana. Hemen bir soru. Vakayı Vakvakiye nasıl bastırıldı? <laughs> Vak vak kim o? Lan bak. Hazreti Ömer ne oğlum? Bu inkılap tarihi bu. Savaşarak. Arkadaşlar Vakayı Vakvaki'yi Gürkan Komutan eşliğinde Yeniçeriler bastırdı. Bak bunu unutma, yarın sınavda çıkar. Gürkan Komutan. <laughs> Dördüncü Gürkan. <laughs> Ananı avradını sik. Gürkan tarihten bir karakter <laughs> olsa çok komik olurdu. Lan Gürkan.
Efendim Cibotası.
<laughs> Sen tarihten bir karakter olsan kaçıncı Gürkan olurdun?
Ne o?
<chuckles>
Chat dördüncü Gürkan olacağını düşün.
<laughs>
<laughs>
Maskar.
Eğer bana kutu içinde bok yollarsan herkes yediğinden iptal eder yazdırırım. Vezirime yollarım, haberin olsun.
<laughs>
<coughs> Bugün ne yiyeceğiz? Dur siz de önce bir Üstün Mürsel izleyin.
Onu izleme oğlum bak.
<laughs> İzleyeceğim.
Oğlum tehlikeli o video bak.
Ya izleyeceğim.
Oğlum bak. Bak izleyeceksin amına koyayım ya.
Durduramazsın beni.
Ama zamanında yapmışlar.
Yapmadılar, yapmadılar.
Ay çekmişler, çekmişler.
Yapmışlar.
O zamanlar RTÜK yoktu.
Gürkan ekran veriyorum size.
Amına koyayım ya.
Arkadaşlar, Geniş Aile dizisinin bir bölümünde tarihteki bir tane ressamı örnek almışlar.
Of, çekek içerisinde.
Onunla ilgili bölüm adı of Mürsel. Aa,
Oğlum.
Selam yok. <laughs> Selam yok.
Abi.
Üstün Mürsel.
Veriyor, veriyor.
Tamam, kapattım ekranı orada.
Veriyor oğlum. Kapat ha. Ya oğlum. Ses deneme ses 1 2 3 ses kalabalıklığı. Aa! Gerizekalı banlatacak kendini ya.
İlk merhaba abimin yayın açacak yeri yok da. Yazsanıza.
Dur. Chat. Şimdi size birkaç tane de video izleteceğim. <laughs> Benim çok güldüğüm videolar.
Bir de ikisini falan açacaksın yani bunun.
Dur, biri bu.
Alo.
İkisi.
Alo.
Alo.
Sayın arkadaşlar.
Hı.
He.
Neler neler oldu. Öf.
Ne oldu lan?
Zeyno sana anlatmayacağım.
Ne oldu?
<laughs> Ben nasıl bunları yapacağım? Ya bu operanın da bu piçliği var işte ya.
Sen niye opera kullanıyorsun ki?
Ne var kardeşim söyle.
Bak chat, ben bunu alıp bu sekmeye, bu sekmeyi bu sekmeye sektirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim?
Ne?
Nasıl sektirmek istiyorsun? Tamam o
Bu burada olsun.
Sekmeyi.
tutuyorsun, götürüyorsun, tutuyorsun biraz ama kanka.
Ha, üste
Ona ne biliyor musun?
Bak böyle oluyor, çoğalıyor, mitoz geçiriyor.
Bak bak.
Daha da oluyor.
Hayır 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 şey yapmayacaksın. Gideceksin o artı tarafı var ya, alacaksın artıya doğru götüreceksin, artıda böyle bir yarım saniye tutacaksın öyle alıyor. O sıkıntıyı ben de yaşıyorum.
Ha.
üstüne en üste yaklaştır.
Tamam, tamam. Ben size ekran vereyim.
Böyle bir orada tutmak lazım. Olmuyor.
Arkadaşlar Insta'da gördüğüm iki tane videoyu sizle de paylaşmak istedim. Ben çok güldüm. Bir tanesi bu arada ikinci açacağım video ile ilgili. YouTube'a, internete düşerse ben de Kürdüm. Diyarbakırlıyım. Beni işlemeyin. Teşekkürler. Biri bu. <laughs> Daha satır daha çok gülecektir.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
<laughs>
Ama siz bu adamı niye oynatmıyorsunuz kanka? Maç 6-0 olmuş.
Kanka
Hala adam garibim.
oğlum çok adam var.
<laughs>
Bak Emre Mor var, Joshua King var, Lincoln geldi, Tadic var. Orada Cengiz var, dayı 6 tane adam var. Hangisi oynayacak? O da oynamıyor işte, kalsın.
Bu arada şey de söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Burada gördüğünüz Hakan abi değil. <laughs> Olayın komikliği. Ama asıl video bu. Sabahtandır bütün tanıdığım Kürtleri attım. Çok komik kanka.
Bak
Yani biraz mesai harcadın o zaman sen.
sadece şu ablanın <laughs> senkronizasyonuna bakın.
<laughs>
Kanka.
Bir dakika.
Kanka eleman bende patladı, burada da patladı.
O aynı yürüyorlar.
<coughs> İşin komik yanını biliyor musun? Benim akrabalarımın hepsi aynı. Aynı yani klonlanmış gibiler. Hepsi aynı yürüyüş, aynı eşarp, başörtüsü.
Allah Allah.
Bak chatte var mı doğulu? Bunun ne? <laughs> Bunun net kopar ya buna.
Bu ablalar niye böyle yürüyor peki sağ sol sallanarak?
Bilmiyorum. <laughs> Senkronizasyon <laughs> muhteşem değil mi? Asıl açıklamaya bak. <coughs>
Doğru vardı. Ben bunları gördüm yani daha önce.
Doğru. Doğru doğru. %100 doğru. Ben de inan şu an mesleki gereklilikten doğudayım. Aa, doğu görevini mi yapıyorsun? Hocam meslek neydi acaba? Öğretmenlik mi? Tahmin.
Babam asker yazdı.
Ha, anladım. Ben senin mesleğin sandım. Biraz video izleyelim ya.